Kepekli ekmek var mı?
Şimdi poşet.
O küçük ya, o küçük.
Ha, torfu da kız yani.
Ya kız.
Ya.
Hayata 40 yaşından sonra iki çocukla başladım diyebilirim tek başına. Hayat mücadelem tek başına 40 yaşından sonra iki çocukla başladı. Önce merdivene gittim. Yani benim tek başına kalmam biraz hemen pandeminin öncesine denk geldi. Ondan sonra kurslara falan gidiyordum. Zaten aktif bir insandım. Ben tıkandığım yerde kendime bir soru sorarım. Ne yapabilirim? Hiçbir zaman ay ben yandım, bittim, öldüm, artık yıkıldım demem. Oturur hüngür hüngür ağlarım. Kalkar yoluma devam ederim. Ne yapabilirim sorusunu kendime sorarım her zaman. Ondan sonra bu ne yaparımın içinde hep böyle kendi işimi kurma hayalim vardı. Hayat zor. Ekonomik sıkıntılar, iki çocuk, çocuklar küçük. Önce bir gün kursa gittiğim hocam dedi ki Pervin yarın bana temizliğe yardıma gelir misin? Gelirim, onu kırmadım. Ondan sonra gittim. Ama kendimi öyle kötü hissediyorum ki sanki çok kötü bir şey yapmışım. Kadın gelip getirip bana öğretmen arkadaş para verdiğinde kendimi çok kötü hissetmiştim. Ya ben hani temizliğe gidiyorum falan filan neyse ne. Sonra baktım ki yani kendi emeğinle para kazanmak kötü bir şey değil ya. Ya tamam kendi işimi kurmak istiyorum ama önden bir hazırlığım yok, ekonomik gücüm yok. Kafamda bazı projelerim var. İşte o zamanlar şey düşünüyordum. İstiridye mantarı üretmeyi istiyordum. Bunun için Tunceli İl Tarım'ın kapısını çok gitti. Hep böyle aklımda kendi işim hayali vardı. Ondan sonra onlar da o zaman bir inşaat durumu vardı İl Tarım'ın. İşte kurs açamayacaklarını, şu anda uygun olmadıkları yerin şu anda da başvurular olmadığı için kursu yani uygun değil şu anda. Bir şey vardı, onların yer sıkıntısı vardı. Şu anda orada memurlar var. Yeni yerimize geçtiğimizde demişti ki açacağız falan. Yani gittikçe temizlik işi konusunda biraz çevrem açılmıştı. Önüm açılmıştı. İşimi de iyi yaptığım için herkes bir arkadaş diğerine öneriyordu. Böyle devam ederken bir yandan da kendime küçük bir bütçe oluşturmam gerektiğini düşünüyordum. Her kimse kendi ailesiyle bile aynı salonda oturmazken ben bir merdivenden bir merdivene, bir evden bir eve gidiyordum temizlik için. İnternetten videolarını izleyerek yapmaya başladım. İlkini çok kötü gelmişti ama sonrasına bana bir tane de çirkin yap dediler. Çirkini yaptım, o bile çok güzel oldu. <laughs> Ondan sonra şeydir, amiguru bebeğin siparişlerini çok aldım. Diyarbakır Kamer'deki arkadaşlar çok beğendiler. Sürekli bana sipariş gönderiyorlardı. Dedi ki sen yarın işe gidiyor musun? Yok dedim, yarın işe gitmiyorum. Dedi sen yarın benim yanıma gel. Gel bana yardım et yufkaya. Ben dedim ki Menekşe abla ben evde yapıyorum ama öyle çok profesyonel değilim. Yani ben yufkayı çok iyi bilmiyorum. Sen burada sonuçta satıyorsun. Yani ben sadece eve yapıyorum. Dedi bir şey olmaz. Sen yarın gel bana yardım. Sen bana onu öğretin. Sen bana para verme. Yok kız dedi, ben kıyar mıyım sana? Ben niye? Ben sana öğretirim de paranı da veririm. Neyse ne, bir iki gün onda çalıştım. Tabii onun kadar usta değilim. Biraz bazen yırtıyorum. Bazen sac bana, ben saca dedi, ben yapabilir miyim? Dedi kız sen yaparsın. Dedim nasıl yaparım? Ben kadının o lafı bana yol oldu. Dedim ki yani ben hep böyle şey düşünüyorum. İstiridye mantarı ya da temizlik şirketi kurayım. Bir anda rotayı yufkaya çevirdim. Ya ben hani çok profesyonel olmasam da şöyle düşündüm. Benim yapabildiğim bir iş, hakim olduğum bir iş. Hani öğrenirim de ben üçüncü gün Menekşe ablanın nasıl yağlı yaptığını kendi telefonumda videoya çektim. Yani sonra unutmayayım ayrıntıları. Onu nasıl yufka yaptığını kendim bildiğim halde ayrıntıları yakalamak için. Lütfen evren sana verir, istersen evren sana verir derler. Aynen o mesele. Bir anda duydum ki arkadaşım biri, yufkacı bir arkadaş kapatmış çıkmış. Kapatmış çıkmış, hemen oranın araştırmasına girmeye başladım. Oraya işte araştırdım, soruşturdum ki onlar da karar verdiler benimle ortak olmaya. Ondan sonra onlar geldiler işte burada 3 sene birlikte çalıştık. Daha sonra da karar verdim, oradan ayrıldım. Kendim burada kendi honçamı ayrı kurdum. Geçimimde kimseye el açmayacak kadar, muhtaç olmayacak kadar döndürüyorum. Kendi yaşamımı da dükkanı da. Ben hep şöyle düşünüyorum. Hani bir halk dilinde piçik piçik tere niçik derler. Adım adım gideceğimi, adım adım gitmem gerektiğini düşündüğüm için, beklentimi çok çok yüksekte tutmadığım için şu anda burayı döndürebilmek, kendi geçimimi sağlayabilmek. Ya markete bir aldığımı bir daha aynı fiyata alamıyorum ama ben ekmeği bir sene boyunca aynı fiyattan satmak zorundayım. O yüzden ne yapıyoruz? Kendi yaşamımdan kısıyorum bazen. Bazen de dengelemeye çalışıyorum. Ya nasıl dengelemeye çalışıyorum? Gereksiz harcamalarımı bir yerlerden kısarak dengeyi sağlamaya çalışıyorum. Da büyük paralar kazanamıyorum. Kendi yaşamımı idame ettirebiliyorsam, kimseye muhtaç değilsem, buranın da kirasını ödeyebiliyorsam, yani ben şu anda kendi işimin işçisiyim. Patron falan değilim.
O yüzden farz ediyorum ki başkasının yanında çalışıyorum. Ben burayı açtığımda yani ben hep şunu vurgularım. Burası benim değil, bizimdir. Çünkü herkes biri bir çöp bir yere koymuşsa burası onun da. Ben bir sürü arkadaştan, kadın arkadaştan destek aldım. Ben açmadım, biz açtık burayı. Benim değil, bizimdir burası. Yani gelen kadınlara da diyorum evin gibi davran. Senin de evin burası. Kadın dayanışması benim için ne diyeyim, olmazsa olmazım. Kendim de aynı şekilde canı gönülde dayanışmada yer alıyorum. Birinin bir şeye ihtiyacı varsa yardım etmek babında elimde ne geliyorsa hiç düşünmeksizin yardım ederim. Bir arkadaşım kapının önüne çiçek ekmiş. Ondan sonra benim zamanım yok. O orayı güzelleştirmiş. O bu onun emeğin katkıda, emekte onun büyük bir katkısı. Diğeri bir telefonla benim işimi yürütmüş. Benim hiç tanımadığım bir kadın arkadaş buradaki işlerin yürümesinde bana çok katkısı. Onun bu duruma bir el atması, hemen işi halletmesi. Ben diyorum ki Hülya Hanım hayatımın Hızır'ı oldu. Benim için öyle dezavantajları, şeyleri falan da bazı olumsuzlukları da görmüyorum zaten, umursamıyorum. Kendime dert etmiyorum. Onu üstesinden geleceğimi, çözebileceğimi biliyorum zaten. O yüzden o bana bunu dedi, şu şunu dedi ama asla ben kadın arkadaşlarım benim en büyük şansım. Ya da kendim gibi arkadaşlar seçtiğim için güçlü bir ekibiz biz. Hayalini kurun, yola çıkın, yürürsen dünya size yol olur. Oturduğun yerde yürüyemezsin, yol kat edemezsin asla. Günde şimdi sayısı biraz daha arttı, 100'ü 150'yi geçti. Kışın tabii daha az satıyorduk. Ama burada ağırlıkta yağlı gözleme gidiyor. Yağlı gözlememiz çok lezzetli tutuldu. O yüzden ekmek tabii ki burada sonuçta yufkacı diye geçiyor. Olmazsa olmazımız ama sacı ekmeği, palamut ekmeği, karakılçık ekmeği, arpa ekmeğim çok güzel tutuldu. Ben normal gramajın üstünde yapıyorum. Çünkü fiyatı diğer ekmeklerden daha yüksek. Palamut ekmeği, palamutun kendisi şekeri düşürüyor, şekeri dengeliyor, glikozu bildiğiniz gibi. Ondan sonra besin değeri çok çok yüksek. Palamutu gittik topladık sonbaharda. Ondan sonra getiriyoruz evde, onu bir sürü işlemden geçiriyorsun. Ondan sonra en son işlem olarak da onu şey yapıyoruz. Un haline getiriyoruz. Bu unu kurutmak için tekrardan işlem.